Sık sık müzikle düşünüyorum. Hayallerimi müzikte yaşıyorum. Hayatımı müzik açısından görüyorum. Hayattaki en büyük mutluluğu müzikten alıyorum. Bu sözler Albert Einstein'a ait. Onun müziğe olan sevgisi belgelenmiştir. Kendini müzikle şımarttığı birçok fotoğraf vardır. Görünüşe göre dünyanın geri kalanından habersiz olan, kemanından melodileri müziği seven herkesin bileceği gibi müzik zevklerimizin ne düşündüğümüzle ve kim olduğumuzla çok ilgisi var. Einstein'ın açıklaması görselleştirmeye ilişkin bir metafordan başka bir şey değil gibi görünüyor. Peki daha fazlası olabilir mi? Birisinin müziği görmesi mümkün mü? bin sekiz yüz on ikide Georg Tobias Ludwig Sachs adında bir doktor, kendisi de bu duruma sahip olan albinizm doğası hakkında yazıyordu. Albinizm analizinde renk yinelenen bir konuydu ve bu nedenle kendi deneyimini tartışırken kendisine renkli fikirlerin göründüğünden bahsetti. Sachs'a göre bunlar samimi ve yinelenen şeylerdi ve her zamanki gibi düşünülemezdi. Sachs, duyulardan birinde oluşan duyunun diğerinde de duyu uyandırdığı nörolojik bir durum olan sinestezinin tıbbi olarak belgelenen ilk vakası olarak kabul ediliyor. Bu terim tam anlamıyla duyuların çapraz karışması anlamına gelir ve daha tanıdık olan duyu yok anlamına gelen anestezi kelimesinin tam tersidir. Bu çapraz karışma teorik olarak herhangi iki veya daha fazla duyu arasında gerçekleşebilir. O halde şimdiye kadar bilinen seksenden fazla sinestezi türünün olması şaşırtıcı değildir. Görünüşe göre Sachs'ın kendisi de birden fazla sinestezi biçimine sahipti ve şunları söyledi. Sayılar, haftanın günleri, zaman dilimleri, harfler, müzik notaları. Tüm bu unsurlar bu renkleri benimsiyor. Bunlar sanki karanlık uzayda şekilsiz ve gözle görülür derecede farklı renklerde bir dizi görünür nesne gibi zihne tanıtılıyor. Bu büyük olasılıkla adından da anlaşılacağı gibi sıralı dizilerin, dizinin her bir öğesinin kişiliklerine ve renklerine sahip olma eğiliminde olduğu bir sıralı dilsel kişileştirme durumudur. Bu tür sinestezi sayıların renklerle ilişkilendirildiği en yaygın sinestezi biçimi olan grafik renk sinestezisiyle birlikte ortaya çıkma eğilimindedir. Belirli kelimeleri duymanın belirli tatlara neden olduğu sözcüksel tat sinestezisi veya belirli sesleri duymanın vücudun bazı kısımlarında dokunma hissine yol açabileceği işitsel dokunsal sinestezi gibi birçok başka sinestezi türü de vardır. Garip bir şekilde belirli bir yüzme vuruşunu düşünen, izleyen veya gerçekleştiren yüzücülerin sürekli olarak o yüzme vuruşuyla ilişkilendirildikleri bir rengi algıladıkları bir tür sinestezi bile var. Ayrıca C P R uygulanırken gözlemledikleri hastaların acısını hissedebildikleri ayna dokunuşu sinestezisi denilen şeye sahip cerrahlar da vardı. Bu rahatsızlığa sahip nörolog Doktor Joel Salinas birçok kez öldüm diyor. Bununla birlikte en hayranlık uyandıran sinestezi vakası muhtemelen bir adamın sayıları gördüğünde renkleri görselleştirebildiği zaman meydana geldi.
Tek sorun onun renk körü olması ve görselleştirdiği renkleri daha önce hiç görmemiş olmasıydı. Peki bu hesaplar ne kadar güvenilir? Saks'ın rengarenk manzarasının bazıları tarafından albinizmli kişilerde sık görülen doğuştan gelen göz kusurlarına da atfedildiği göz önüne alındığında tüm bunlar sadece halüsinasyonlar ya da basit bir uyuşturucunun etkisinde yaşanan psikedelik deneyimler ya da aşırı tepkinin başka bir işareti olamaz mı? Bilim bu konuda çok açıktır. Psikedelik ilaçların yardımıyla sinestezi benzeri deneyimler yaratılırken sinestezi sürekli olarak yeniden üretilen bir durumdur. Yani sinesteziye sahip olanların aynı renkleri, aynı tatları, aynı hisleri yüzde doksandan fazla doğrulukla hatırlaması anlamına gelir. Yıllarca verilen arayla ve uyarı yapılmadan test edilseler bile. Bu tutarlı deneyimler modeli şimdiye kadar birinin sinesteziye sahip olup olmadığını test etmenin en güvenilir yolu olmuştur. Unutmayın, buradaki tutarlılık tüm sinestezi hastaları için, yani sinestezi olan insanlar için aynı harfin her zaman aynı renkle ilişkilendirileceği anlamına gelmez. Bu korelasyonlar aynı tür sinesteziye sahip olsalar bile kişiden kişiye değişir. Ancak aynı kişi için korelasyon son derece hassastır. O kadar kesindir ki aslında çok az farklı olan renk tonlarını ayırt edebilirler. Yani A harfi sizin için turuncumsu kırmızıysa başka bir sinestezik için aynı olmayabilir. Ama senin için her zaman turuncumsu kırmızı olacak. Bu kalite aynı zamanda müzikal sinesteziklerin mükemmel perdeye sahip olma eğiliminin nedenidir. Çünkü sesi çok karmaşık bir görsel haritayla üst üste getirebilir ve neyin ne olduğunu doğrulayabilirler. Sinestezikler ayrıca özellikle sayılar ve isimlerle ilgili hafıza testlerinde daha yüksek puanlar alıyor. Çünkü bunlar her biri benzersiz çağrışımlara sahip çok özellikli nesneler olarak tanımlanıyor. Belki de sinestezinin tesadüfi rastgele bir halüsinasyon olmadığının en ikna edici kanıtı, sinestezi olanların beyinlerinin fiziksel olarak olmayanlardan farklı olduğu gerçeğidir. Sinestezikler özellikle görsel ve işitsel bölgeler arasında sinestezi olmayanlara göre beyinlerinde sürekli olarak daha yüksek bağlantı sergiliyor. Görsel bölgeler aynı zamanda sayılar ve harflerle renk ilişkisi açısından önemli bir bölge olan frontoparietal bölgeye daha iyi bağlandı. Bağlantının miktarı aynı zamanda sinestezik deneyimin gücünü de yansıtıyordu. Bağlantılar ne kadar güçlüyse sinestezik deneyimler de o kadar güçlüydü. Araştırmalar aynı zamanda sinesteziklerin genellikle daha fazla beyaz maddeye sahip olduğunu ortaya çıkardı. Bu içsel artan ağ bağlantısı bilim adamlarının sinestezinin genetik bir bileşeni olduğu konusunda hemfikir olmasına yol açtı. Tabii ki sinesteziklerin yaklaşık yüzde kırkının birinci dereceden bir akrabasında sinestezi var ve pek çok sinestezik hatırlayabildiği sürece sinestezi yaşadığını hatırlıyor. Renk sinestezisinin sayısı olan grafem renk sinestezisine sahip olup olmadığınızı test etmenin ilginç bir yolu bu resme bakmaktır.
İkileri olabildiğince çabuk tanımlamaya çalışın. Sinestezi olan insanlar böyle bir teste daha hızlı tepki verirler. Çünkü ikiler ve beşler doğal olarak onlardan farklı renklerde görülür. Bu da tanımlamayı çok daha kolaylaştırır. Sinestezi olmayanlar gibi onları avlamak zorunda kalmadan ikileri farklı renklerde görebilirler. Yani bir sayıya bakıp ardından ilgili rengi düşünmüyorlar. Bu otomatik bir tepkidir. Bir sinestezik bunu kapatamaz. Ve bu bir sorun olabilir, değil mi? Çoğumuzun kullanabildiği beş duyuya rağmen bazen etrafımızdaki dünyadan bunaldığımızı hissederiz. Bu nedenle sürekli olarak bir dizi duysal girdiyle aşırı uyarılmak oldukça rahatsız edici olacaktır. Ya da siz öyle düşünebilirsiniz. Sinestezikler genel olarak yeteneklerini lanetten ziyade hediye olarak görürler. Çoğu sinestezik başkalarının dünyayı kendileri gibi görmediğinden tamamen habersizdir. Bazıları için sesin her zaman rengi vardı. Rengin her zaman tadı vardı ve tadın her zaman sesi vardı. Kulağa tuhaf gibi gelebilir ama en sevdiğiniz sanatçılardan kaçının sinestezik olduğuna şaşıracaksınız. Lordi ve Pharrell Williams gibi müzisyenlerden Vladimir Nabokov gibi romancılara, Richard Feynman gibi teorik fizikçilerden Vincent van Gogh gibi ressamlara kadar hepsinin sinesteziye sahip olduğu, koşullarının da zanaatları kadar çok yönlü olduğu söylenir. Ancak hepsinde ortak olan katkılarının hepsinin inanılmaz yaratıcılık becerileri olduğu gerçeğidir. Yaratıcılık ve sinestezinin bu yakınlaşması tesadüf değildir. Aslında sinestezi sanatçılarda ve yaratıcı mesleklerle uğraşan kişilerde yedi kat daha yaygındır. O halde sinesteziklerin yaratıcılık ve özgünlük testlerinde ortalama bir insandan daha iyi performans göstermesi şaşırtıcı değildir. Ancak elbette her koşulda olduğu gibi her şey güneş ışığı ve gökkuşağından ibaret değil. Bu duruma sahip bazı çocukların okuduğunu anlama becerileri akranlarına göre daha zayıftır ve çoğu zaman dersleri takip etmekte zorlanırlar. Solomon Shereshevsky de bu durumla teşhis edilen bir Rus gazeteciydi. Alışılmadık derecede uzun bilgi listelerini hatasız hatırlayabiliyordu. Ancak sinestezi nedeniyle her ayrıntının otomatik ve neredeyse kalıcı olarak akılda tutulmasının soyut kavramları kavramasını veya okuduğunu anlamlandırmasını çok zorlaştırdığını söyledi. Yine de sinestezi genellikle olumlu bir durum olarak kabul edilir. Ve buna sahip olan çoğu insan bunu bir bozukluk olarak düşünmez. Hepimizin deneyimlediğimiz aynı dünyanın aslında bu kadar çok insan için bu kadar farklı olabilmesi şaşırtıcı. Bu kavramla tanışmadan önce adımın bir sinestezik için nasıl göründüğünü görmemi sağlayan böyle bir durumun var olduğuna dair hiçbir fikrim yoktu. Kemancı, besteci ve sinestezik Kathleen Hova videosunda üniversitede herkesin müziği kendisi gibi görmediğini öğrendiğini hatırlıyor. Göründüğünün aksine genel popülasyonda sinesteziklerin yaygınlığı oldukça yüksektir. yirmi kişiden biri bir tür sinestezi yaşayabilir ve muhtemelen çoğunu tanıyorsunuzdur. Sadece onları tanıdığınızı bilmiyorsunuz.
Devamında Kathleen kemanını çalarken gördüğünü sergilemek için inanılmaz bir parça çalmaya devam ediyor. Bu da benim gerçeklerimizin karşılaştırıldığında ne kadar renksiz olduğunu gerçekten merak etmeme neden oluyor. Hepimiz bir şeyleri görselleştiriyoruz. Bir enstrümandaki her notanın renklerini göremeyebiliriz veya mükemmel perdeye sahip olamayabiliriz. Ancak görselleştiririz. Bu her zaman olur. Büyük miktarda veriyi işlemeye çalıştığımızda ya da daha sanatsal girişimlerde bulunmaya çalıştığımızda tamamen soyut bir şey görmeye çalışıyoruz. Sinestezi ile ilgili en ilginç çalışmalardan biri de Buba Kiki etkisidir. Şimdi bu resme bir bakın. Şekillerden hangisinin adı Buba ve hangisinin adı Kiki gibi görünüyor? İlk katılımcıların ezici bir çoğunluğu diller arasında bile sağdaki resmi Buba, soldaki resmi ise Kiki olarak seçti. İki buçuk yaşındaki çocuklarda bile bu etki görülmüştür. Bu bulgular her toplulukta görülmese de fikir birliği Buba Kiki etkisinin hepimizde mevcut olan sinestezi benzeri çağrışımların önceden var olduğuna dair bir ipucu olduğunu öne sürüyor. Bu, sinesteziden sorumlu olan sinirsel aşırı bağlantının hemen hemen tüm bebeklerde görüldüğü fikrini güçlendirecektir. Ancak çoğumuz yaşlandıkça bu bağlantıları kaybediyoruz. İşte sinestezinin hem güzelliği hem de trajedisi hepimizde var ama çoğumuz onu kaybediyoruz. Kathleen, birbirimizin deneyimlerinin daha bilinçli olsaydık neler olabileceğini ve duyularımızın birbirimizden ne kadar farklı olabileceğini sorarak videosunu bitiriyor. Bir matematik problemini nasıl çözdüğümüz, karmaşık kavramları nasıl anlamlandırdığımız, müzikten nasıl keyif aldığımız gibi şeyleri paylaşmak, öğrenmeyi çok daha eğlenceli hale getirebilir. Doğru cevaba sahip olduğunuzu bilmek ne anlama geliyor diye soruyor. Bu duygu nedir? Bu duygu bir renk mi? Kendimi defalarca bilim adamlarının evrenle ilgili en akıl almaz, sezgisel olmayan gerçeklerden bazılarını nasıl fark ettiklerini merak ederken buluyorum. Bulgularına nasıl bu kadar güveniyorlar? Dereceler ve yeterlilik belgelerinin yanı sıra bir şeyi bilmek gerçekte ne anlama gelir? Nedir o oyun duygusu? O yaratıcı bağlantı? Ve neden kalplerimizi rahatlatıyor? Bunları tarif etsek de edemesek de sen ve ben bunları hissettik. Belki bir resimde, bir müzikte veya bir kitapta ama hepimiz hissettik. Bu soruları yanıtlamak sıradan ama zarif gerçekliğimizdeki renkleri ortaya çıkarmaya yardımcı olabilir ve hepimizin daha zengin bir bilinç deneyimi yaşamasına olanak tanıyabilir. Üstelik bu arada hepimizin derinlerde sahip olduğu bir yeteneği de kullanabiliriz. Video bitti. Hoşça kalın.